Oh. Şu bahsedilen sert gangster sen olmalısın. O kadar da sert görünmüyorsun.
Teşekkürler.
Biliyor musun? Sevgisiz bir şekilde yaşamanın nasıl bir şey olduğunu, Bay Tony. Lanet olası bir nefretle yaşamak gibi.
Bu sözü bir kenara yazacağım.
En çok istediğim şey bir adamı yok etmek. Bay Cipriani. Yok etmek. Öldürmek değil. Onu öldürmeni istiyorum.
Bütün örgütünü ve organizasyonunu aşağılık bir seviyeye geldiğini görerek öldürmeni istiyorum.
Acı çekerek ölmesini istiyorum.
Tamam.
Yok etmeni istediğim kişi benim kocam. Kazuki Kasen. Endişelenme. Hizmetlerin için oldukça büyük bir ödül alacaksın.
Peki ya hayır dersem?
Diyemezsin. Çünkü ben onu öldürmeni istiyorsam sen de öldürmek zorundasın. Doğrusu ona çoktan ağır bir darbe indirdin Bay Cipriani. Her neyse, kendisi bugün silah teslim alacak. Senden
O silahları onun o umursamaz burnunun dibinden çalmanı istiyorum.
Güzel. Güle güle.